Beyler. Oğlum burası ne? E video da yayınlanmamış. E ben bunu kurguladım. Video nerede? Oğlum bu duvar böyle değildi. Neyse, aklımda bir fikir var.
Sen aşkı anlamaz.
Ananı <laughs> Allah'ım ya. Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dünyanın en pis evini temizleyeceğim. Biliyorsunuz ki Mertcanlar böyle bir sanat yaptı bana. Neşet Ertaş'ından tut, WhatsApp profil fotoğrafıma, devran dönüyor iyi seyirlerden tut. Var oğlu var. Bu arada arkadaşlar bu videoda da duyurayım. Bu videonun altına süper teşekkürlerle birlikte işte iki yüz lira atarsın arkaya Mamican yaz dersin. Ya da ne bileyim adın Berkay'dır, Berkay yaz dersin. Altta yorumlara süper teşekkürle isteklerinizi bağış olarak atarsanız sizi bu duvara yazacağım. Bağış duvarı gibi düşünebilirsin Canerizma bunu. Nasıl işi ticarete döktüm iki saniye. Bu evi gördüğünüz gibi leş hale bıraktılar. Bak sprey boyalar burada. Kapağın içine izmaritler. Bardağın içine kanka sprey boyanın damlaları gelmiş, görüyor musun? Bunu içen yerler pis bak. Ananı ellerim mellerim bir de geçmiyor. Şimdi buraya arkadaşlar dip bucak giriyoruz. İlk önce çöpleri temizliyoruz. Sonra bir siliyoruz. Sonra bir süpürgeliyoruz. Ve bu evin tasarımın, dizaynını değiştiriyoruz. Arka plan marka plan uçacak yani. Bu arada videoya geçmeden önce bu tarz temizlik, içerik, garip böyle şeylerin gelmesi istiyorsanız like atıp yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sıradaki videomuzda Ankara'daki takipçi buluşmamız. Onun için bildirimleri açın. Bir anda gelebilir video, kafayı yersin. Sen olsan nereden başlardın Caner? Ortalığı leş götürüyor. Mesela bunun açıklamasını yapabilir misin kanka bana?
Kavanoz mu?
Kola mı damıtmışlar burada <laughs> amına koyayım, ben anlamadım. Nefesim kesiyor.
Köpek bağlasan durmaz. Sen nasıl duruyorsun?
Bağladım işte bak, köpeğe bağladım duruyor. <laughs> En sevmediğim şeydir kanka bu arada bardağın içine. Ben bu videonun gelirleriyle kendime yeni bir bardak takımı ve yeni ev eşyaları almak istiyorum arkadaşlar. Bilginize duyurulur. Bu ne? Sabah kahvaltıda yediğimiz böreğin kağıdı ya. Bu evi çekim için ben arkadaşlarıma, dostlarıma açtım. Evimi ofis olarak paylaşıyorum arkadaşlarımla. Ama bu da olmaz kanka. Anası ya yapacağım. Duvarına mı? Köfte yemiş, yarım bırakmış kanka. Pislik üstüne pislik arkadaşlar. Temizlik hastası bir adam var. Neydi o programı yapan?
Bir şey candı da.
Bilal Hoca. Dolaplarına girmeyeceğim. Sadece bulaşıkları, çöpleri halledeceğiz. Bakalım yolumuza artık ölürsek de.
Kime kalmış?
Şimdi ilk olarak çöplerle başlıyorum. Mutfak tezgahında bile kanka pislik geliyor görüyor musun? Ve ben bu evde bir daha böyle deneysel çalışmaların yapılmaması için kendime... E... Ama bak buradan bakın çok güzel. Eldiven yok muydu? Eldiven alsaydı. Sende var mı eldiven yanında?
Ben yanında taşımıyorum.
Para bandı var mı?
Onu da taşımıyorum.
İp var mı?
Na, ne yapıyorsun? Craft mı yapacaksın ama?
Sırt çantanda olması lazım normalde. Lootlamadım. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım sen affet. Vallahi sen nimet veriyorsun bu çocukları buraları batırıyor. Bak bunu bulamayan adamlar. Mutfak kısmını halletmeyeceğim. İlk önce çöpleri topluyoruz. Yerleri siliyoruz, süpürüyoruz. Burayı hallettikten sonra mutfağı halledip buradan vın kaçar. Bak tezgahın pisliğini göstereceğim sana şimdi, o yüzden yapıyorum. Bak şunu bir çeker misin? Allah belanı vermesin kanka, bu ne ya? Of. Harbi dip bucak gireceğim ya ben.
Fatih sen git bize rahmetli dedeme başladı bir şey rahmet.
Burada da ben tavuk haşlamıştım çekim gününden. O tavuklar da kalmış. Ananı s- çok kötü kokuyor.
Allah çarpsın leş kokuyor kanka. Yaklaşma. Burada da bir çöpümüz vardı. Birinci çöpümüzü çıkarttık.
Oğlum yerdik onu.
Nasıl yiyeceksin kanka? Köpek yemez bunu. İçine suyu koydum, bu burada beklesin, yıkanacak. Hop, bu çöp poşetini de kapatıyor. Ağzımız koktu artık pislikten, ben anlamadım. Orada Caner'cim nasıl gidiyor hayatın ya? Ben seninle sohbet... Mesela bak ben Bekir'le sohbet ediyorum, Hamza'yla sohbet ediyorum bu videolara geldiği zaman. Senin hayatın nasıl gidiyor?
Güzel video çekmeye devam ediyorum.
Vallahi bu arada arkadaşlar Caner'in kanalına da gidebilirsiniz. Caner Karaman. Gerçekten Karaman derken kara bir adam mısın? Bu çöp poşetimizi alıyoruz. Cep telefonumu gibi cebimize. Devam. Buradaki şimdi koltuktaki çöpleri boşaltıyoruz. Da orta boya. Keşke X large, X large alsaydık. Ben bu kadar pisleneceğini düşünemezdim bu evin. Ne varsa yapıştırıyorum aga. Bir daha o bardağın içine izmarit yapışmış bir daha. Bir daha o bardağın içine izmarit atan olursa var ya. Anne bu videoyu izliyorsan çok özür dilerim. Vallahi bu benim evim değil ya. Arkadaşlar yapmış. Bunu da giyeyim. Sen giyer misin?
Güzelse giyerim.
Güzel değil vallahi, sen giyme bunu.
Bir ortalık açıldı ha.
Harbi kanka bak ufaktan temizlik geliyor. Bu arada sana bir şey göstereyim lan. Şu sarı şeyi gördüm ya. Çok duygulandım.
Bu ne?
Bu da benim beşinci sınıftaki fotoğrafım kanka bak.
Hangi sensin lan?
Soldaki.
Daha solda.
En soldaki. Duygulandım lan yine gece gece eski fotoğraflar. Anılar. Koyarım. Kalk evi temizleyeceğiz. Lan çöpümü de alayım da şöyle devam edeyim. Oğlum s*** kanka ne oldu ya kodum evinde ya. Zebani Efe'nin evi gibi. Orada Zebani yaşın kaç Caner?
altı yüz otuz dokuz diye hesapladım.
Oo sen yaşlıymışsın, benim daha yüz elli. Onu Kanka ev su bastı ev.
Ne yaptın oğlum?
O su oraya nasıl gitti? Olabilir, olabilecek şey. Zebani Efe'nin ruhu geldi. İlaçlarımız var. Mertcan'ın mide hapı bitmiş. Bunu yap. Bu da dursun. Halledeceğiz oğlum.
Sakin olun lan.
Heyecan yapma.
Ananızı
Bilgisayarı kapamam lazım, burayı da temiz. Bu tarz temizlik videoları nasıl hoşunuza gidiyor mu? Ben hiç çekmedim daha önce böyle. Tecrübem, bilgim yok. Belki de sıkılırsınız bilmiyorum ama maksat sohbet olsun. Evi temizliyorum diye kutlamalar başladı. Masayı ben ufak ufak boşaltıyorum. Seni de boşaltayım mı? Yani peki benim videolarımı izliyor musun?
Yani arada izliyorum.
Ara ara bir. Alayım aranı o zaman. Peki sarıyor musun? Sen bana bir eleştirici bir yorum yaparsan ne dersin videolara?
Kısa.
Kısa deme, daha uzun olması lazım. Vücudumla eşdeğer yapıyorum, bu da kısa. Kola bak kanka, elektrik şartel atacak elime oyun oynarken. Anne her şey dökülüyor. Nereden başlayacağız ya? Topluyorum topluyorum bitmiyor. Yerinde koyacağım ya. Lan evinizi de şimdi indiririm ha. Terliğin altını anlarsın. İçi nasıl pislenir kanka bir tane. Beyazı siyah oldu. Neyse burayı da halledelim. Bu arada şöyle bir hikaye anlatacağım. Ben bu kulaklığı yeni aldım. Ucuyla beş yüz lira. Kulaklığımı kaybettim diye. Kulaklığım çantamdaymış meğer. Kardeşi de orada. Aynısı bak birebir. Vay a- koyayım ya. Kayyum atayım. <laughs> Bir daha gül bakayım öyle.
Anasını.
<laughs> Dur lan sakin ol sen.
Heyecanlanma lan.
Burada günlük kullandığım arkadaşlar takviyeler var. Gördüğünüz gibi vitaminler işte omegalar, omega. Takviyelerimizi de arkadaşlar en alt dolaba yapıştır. Ben şu boyaları da bir toplayayım.
Hepsi boş mu?
Boş olanlar var, dolu olanlar var. Doluları bırakacağım. Sen bir şey söyle, sana özel yazacağım lan şu. Kısa bir kelime söyle, dört harfli. Meme değil.
King.
King yazayım ben senin için o zaman. İzle şimdi. Ben bu WhatsApp profil fotoğrafını beğenmemiştim.
Kanka iyi oldu lan. King nasıl?
Vallahi taç güzel oldu bu.
Tam da taca benzemedi de kanka. Caner'e de özel King yazdı. Siz de dediğim gibi süper teşekkürle istediğinizi yazdırabilirsiniz. Boş boyaları atmaya başlayalım artık. Çok lak lak yaptık. Oo, çok işimiz var ya. Bir şey değil mi? Ben bu salonu pis gördüm. Ama hiç bu kadar pis görmedim. Allah hesabını veremem ben bu evin, anladın mı? Hesap. Bunları da attık. Masanın üstünde bir pislik kalmadı. Her yerden bir bardak, bıçak, modum düştü. Böyle bir ev olamaz. Buradaki çöplerimizi de hallettik. Yani ben öyle zannediyorum en azından. Bu çöpü de kapatıyorum. Dört poşet çöp oldu. Bak arkana bak.
Dört.
Dördüncü paketimiz de hazır. Poket demişken poket topunu gördünüz mü? Benim izleyicilerim görmemiştir. Poket topu mükemmel durmuyor ama. Burada bir bulaşığımız var. Başka bir bulaşık görebiliyor musun Caner'e? Ben göremiyorum.
Şuraya bir bak. Baksana.
Yok bulaşık kanka, orada bulaşığın ne işi var, o kadar da abartmamışsınızdır. İnsanlar keşke herkesin evini kendi evi gibi kullansa diyorum bazen. Bunu ben video dışı söylüyorum. Hani arkadaşlarımız da öğrensin. Ben de öğrenmek istiyorum. Bir tuvalette neden bardağın içinde su olur?
Bana yorumlara yazar mısın?
Bunlar da dursun. Bunlar da kanka.
Böyle bir şey niye var ki ya?
Pisliğe bak. Bak bu temiz olan yer. Bu da tozlu yer. Son çöpleri temizliyorum. Sonra artık silmeye, süpürmeye geçiyorum. İlk önce bu köşeyi alacağım. Sonra o köşeyi alacağım. Sonra o köşeyi, sonra bu köşeyi toparlayacağım. Bu bağlanmıyor. Ben bunu böyle koyacağım. Direkt uğraşamam. Beşinci poşetimiz de hazır. Kanka ayıp koyayım ya. Son çöpümüzü de hallettik babuş o halde. Bitmiş oldu. Kanka millet değer vermiyor. Ben mi değer ver? Kanka bunu çıkarsam olur. <coughs> Harbi vallahi boğazım sık. Bak iz yaptı. Gördün mü?
Sen ne yapıyorsun ki? Kendini mi s***
<laughs> Bu şey fantezi tasması.
Sen erotik shop açsana. Hiç utanmam ben sana soru soru.
Kanka yakışır ya. Fırıncı kostümü satacağım ben. Fantezi olsun diye aslında küreğiyle beraber.
Merhaba, kamçı var mı?
Alası.
Kanka hiç utanılmaz.
Benim adım ne biliyor musun? Erotik adım. Yani şimdi gerçek adım değil oğlum. Orada özel kimlik kullanacak.
Erotik shop adınız nedir?
Berk. <laughs> Pandik Berk. Bu boyaları da ben kaldırıyorum. Burada işimiz bitti. Ben sizi kamera oraya koyacağım. Tek başıma çıkamam ben bu işin içinden. Caner'le birlikte zaten elektrik süpürgesi sesinden duyamayacağınız için her yeri bir dip bucak süpüre bilgisayarı kaldıralım. Dizayn aşamasında tekrardan buluş. O zaman ben sizi şöyle uğurluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben elektrik süpürgesini başlatıyorum. Buraları topluyoruz.
Katana elimde elimde Akciğerlerim
Hadi başlayalım ya. Dolapta pekmez.
Maddi manevi yıktım.
Ahmet'in saçını
Şu pisliği görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben burayı sileceğim ve bir terapi olacak. Of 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 of. Çok güzel oldu lan. Onun tertemiz kanka, gel. Ama pisliğe bak. Nasıl pislik çıktı lan. Şöyle aldık. Kabası bu, tamam mı? Bu pis bez.
Ahmet'in saçını sikim.
Masamızı alıyoruz. Yeni yerine gönderiyoruz. Şöyle bir koydum mu?
Kötü mü sence?
Bak gibi oldu.
Ama orası sıkıntı işi, ışık.
Farklı dizaynlar düşündük. Gördüğünüz gibi burası boş, tek temizlenmeyen yer. Burası ve burası kaldı. Bilgisayar ekipmanları burada hala toz toprak içinde, pislik, oraları da çekeceğim. Koltukla bu koltuğu böyle çapraz koymayı düşündüm. Bilgisayar burada biraz abes durdu. Klimayı falan kapattı. Bir ayar çekeceğim. Bu ne ızdırap bir şey ya. Vallahi pişman oldum. Son paspası atıyorum buraya, koltuğu çekiyor. Çalış çalış anam bir karış demişlerdi. İnanmamıştım.
Kalacak mıyım yerlerde?
Gel.
Ev sahibi bu videoyu izliyorsa çok özür dilerim. Bura benim kendi evim gibi. Sen rahat ol ya, ben halledeceğim. Bir sahne daha atlayalım gene. Of Caner'im of. Ömrümüzden ömür. İnan yoruldum kanka, böyle bir şey yok. Hiç yorum yapmıyorsun peki Caner?
Valla ben şu an ev birazcık açıldı gibi.
Yoruldu.
Geçtim günah.
Mertcan evime çok büyük zarar verdi. Gerçekten her şey şu an leş halde. Bunun telafisini yap kardeş. Sana buradan mesajımdır. Kanka ya o moralim bozuldu. Gördüğünüz gibi koltukları leş atıyor. Koltukları yıkamacı bir abi çağıracağım. Ondan yana şüpheniz olmasın. Şu an sadece yaşanabilecek bir hale getirmeye çalışıyorum. Çünkü ben yaşayamıyorum. Ben şunu bir süpüreyim geleyim.
Katana elimde elimde
Gördüğünüz gibi koltuğu tertemiz yaptım arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde hallettik.
Oğlum Hikmet'e gerek kalmamış lan.
Hikmet'i elledik. Şimdi halıyı buraya seriyorum. Halının üzerini ben bir süpürüyorum. Baksana halının rengi gitmiş.
Evet.
Yine gelmedi hala gelsin diye.
Abiler olduğu kadar dediğim gibi. Yıkamacı gelmeden çözemeyin. Her yeri leş atıyor zaten. Boya kanka çok pis bir şey. İğrendim yani. Ben yarın Meto'yu ararım bu arada kanka. Buraya bir koltukçu, temizlikçi. Bu bile temizlemiyor, anladın mı?
Şu an anlaşılacak. Şu an anlaşılır. Ya boyanın o...
Kanka midem kalktı.
Düşer aklıma bomboş gidişler.
Şimdi. Bak gördün mü? Tertemiz oldu. Her yeri aynı bezle siliyorsun abi diyen olursa sikerim be canım, böyle istiyor kardeşim. Sehpayı da şöyle koydum. Hop, keyfimize devam baba. Minderleri de yerleştiriyorum Canerizma.
Güzel.
Bu tamam. Bu kalsın burada. Bunu da bir her yerini şöyle bir sileyim ben. Olduğu kadar diyoruz arkadaşlar. Yapabilecek hiçbir şeyim yok.
Tamam baya.
Moralim bozuldu, fark ettin mi? Ben hiç böyle açmamıştım bu videoyu.
Tam böyle istediğim gibi olmadı sanki.
Hiç istediğim gibi olmadı. Hiç de temiz ol hissetmiyorum yani. Sadece kamerada temiz gözüküyor kanka. Leş gibi ev. Caner! Daha burası var. Bu vicdan temizliği. <laughs> Bu içini rahatlatma temizliği. Bak ama ne yapacağım? Biz hatayı en başında yaptık. Bu arada şunu da göstereceğim şimdi. Bez için kova yapıyorum ya. Bu videoyu izliyorsanız bunları görmeniz lazım arkadaşlar. Pislik akıyor, görüyor musun?
Akmıyor ya. Pislik orada.
Ya bu ekibin gördüğünüz gibi ben masayı buraya taşıdım. Işığı mışığı da halledeceğim. Canerizma'nın gitmesi gerekiyormuş acilen. Kalp çarpıntısı yaşadı. Hastaneye gidecek kendisi. Ambulans çağırdı. Ekipmanlar burada hepsi tertemiz, kablosuna kadar olabildiği kadar temizledim. Buraları ben toplayacağım. Canerizma'yı yolcu ediyoruz şimdi. En son bulaşıkları falan yıkayacağız. Ben hepsini son halini size çekeceğim. Ben bulaşıkları buraya temize çıkarıyorum. Sonra köpüklüyoruz, yıkıyoruz ve şuraya kaldırıyoruz. Bitiyor.
Saçımda toka, burnumda koka.
Son bulaşığı da bitirdim arkadaşlar. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Belki temizliğe dalmış olabilirim. Mazuratımı affeyleyin diyeyim size, böyle garip. Ben nece konuşuyorum. Böyle bir şey yaptık işte arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Buraya kadar izleyenler varsa da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.